Ay çok merak ediyorum, bu çocuklar neredeler acaba? Anneciğim neredesiniz ya? Ben de sizi arıyorum aşkım. Türker neredesiniz? Niye benden habersiz geldiniz aşkım? Parka mı geldiniz? Kiminle geldiniz siz Türker? He? Kepçeyle mi geldiniz? Hani kardeşlerin nerede oğlum? Neredeler? Hani Tuğtekin nerede? Tuana nerede? Ya çok merak ettim ben sizi. Tuana, Tuğtekin neredesiniz? Çocuklar. Tuana. Ay çocuklar. Tuğtekin çok merak ettim ben sizi. Neredeydiniz anneciğim? Niye benden habersiz parka geldiniz Tuğtekin? Kiminle geldiniz parka Tuana? He? Kiminle kızım geldin parka? Tuana? Bir daha benden habersiz gelmiyorsunuz, tamam mı Tuana? Kime söylüyorum çocuklar? Kime söylüyorum? Bana bakın, bana gelin buraya çabuk. Çabuk eve gidiyoruz. Çabuk gelin buraya. Tuğtekin eve gidiyoruz, çabuk gelin. Tuğtekin neredesin Türker? Aa, Türker nerede? Sen burada mısın? Buraya gel çabuk. Ben de sizi arıyorum ya. Kim? Sen mi getirdin çocukları parka? Ben de sizi arıyorum. Neredesiniz çocuklar ha? Her yerde sizi aradım aradım bulamadım ya. Ödüm koparttınız çocuklar, ödümü koparttınız. Bir daha böyle benden habersiz çıkmayın, tamam mı dışarıya?
Ke kepçeyi de götürdük.
<laughs> Kepçeyi de mi getirdiniz? Tamam da çok korktum ben. Niye bana haber vermiyorsunuz babası ha? Çok merak ettim sizi. Söylemediniz. Kaçtınız geldiniz mi oğlum? Bir daha böyle şeyler yapma. Kepçe mi aldınız? Hmm, aferin size ama benden habersiz daha gelmeyin, tamam mı?